Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekiliş yapacağız. Çekilişimizi Becerikli Hanım Amine Huri ablamla birlikte sizlere çok güzel bir çekiliş hazırladık. Ben Deniz Fatma Alıcı. Arkadaşlar hemen tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Tabii ki kimse tanımıyor arkadaşlar beni. Çünkü henüz keşfedilmediğim için kimse bilmiyor. O yüzden hemen sizlere <laughs> şöyle ufaktan bir kendimi hemen kendimden bahsedeyim. İsmim Fatma arkadaşlar. 26 yaşındayım. Evliyim tabii ki, Allah'ıma şükürler olsun. İki tane oğlum var. Tabii ki geçim için değil ama bizler biraz terapi, biraz rahatlama açısından iğne oyasıyla kendimizi avutuyoruz. İğne oyası benim çocukluğumdan gelme, küçüklüğümden gelme, anneannemden gelme, annemden gelme, yengelerimden. Yani iğne oyasının içinde büyüyen bir kız çocuğu düşünün. Öyle bir büyüme zamanı diyeyim sizler için. Öyle bir büyüme zamanım oldu. Ve şu anda asıl mesleğim aslında kuaförlük ama şu anda mesleğimi yapmıyorum. Meslek dışı iğne oyası yapmaya devam ediyorum evimde. Çocuklarım küçük olduğu için de iğne oyası vazgeçilmezimdir diyorum ve iğne oyası yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bahsedeyim biraz. Kanalımı ben 6 ay önce açmıştım ve şans eseri açmıştım aslında. Nasıl olur, nasıl olmaz gibisinden biraz düşünerekten açmıştım. Biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. O yüzden. Şimdi iğne oyasını dediğim gibi hani bizim küçüklükten geldiği için iğne oyası bilmediğimiz bir şey değildi. İğne oyası böyle görüyordum. Hani motif yapanları falan görüyordum. Hani bizler de yapıyorduk, annemler de yapıyordu ama ben o kadar hani üstünde durmuyordum iğne oyasının. Ve anneme gerçekten hani derdim ya anne gözüne yazık, işte parmaklarına yazık falan derdim. Ve şimdi şu anda aynı sistemi ben uyguluyorum. İğne oyasına ben atandım. İğne oyasını ben yapıyorum ve anneme ben hediye ediyorum artık. Öyle diyeyim sizlere. İğne oyası benim için terapi. İğne oyası bana o kadar iyi geliyor ki başka hiçbir şey iyi gelmiyor yani. Bu kadar iğne oyası dediğim gibi iğne oyasını yaparken aslında gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden de arkadaşlar sizlere de kısa kısa videolar atıyorum. Bazıları uzun oluyor, ağır modellerimiz oluyor. Fiyat bilgilerinde biraz sorunlar oluyor. Sizlere elimden geldiğince bu bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Çünkü yılların annemlerin zamanında bu zamanlarda iğne oyası fiyatlarımızda ve emeğe karşı duyulan saygı biraz nacizane düşmüş olduğunu gördüm. Ve o yüzden de hani fiyat verirken de tabii ki biraz lükse kaçıyor iğne oyası. Tabii ki bir lükstür. Tabii ki bir ekstradır kişi için. O yüzden de bizler elimizden geldiğince emek verdiğimiz emeğimize tabii ki sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum arkadaşlar.
İğne oyası hakkında bu fikirlerim, bilgilerim hani sizlere elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Videolarımda şöyle, videolarımda istediğiniz modeli, istediğiniz 3 boyutluyu, istediğiniz hani ne görürseniz yani ya bu bununla mı olur, şununla mı olur, şu renk bununla mı olur diyeceğiniz nacizane fikirlerinizi her zaman yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iğne oyası dediğiniz zaman hani ben tamam yaşım 26 olabilir ama benim çocukluğum dediğim gibi küçüklüğüm olsun, çocukluğum olsun, gençliğim olsun. Yani anneanneydi, yengeydi, anneydi, hani herkeste bir iğne oyası merakı vardı ve o da bize aşılanmış oldu. Şimdi arkadaşlar bana gelirsek benim modellerimde istediğiniz ağır modeller var kanalımda. İstediğiniz basit modeller, yeni başlayanlar için modeller, istediğiniz envai çeşit modeller var arkadaşlar, mevcut. Hemen sizlere çekilişimize geçelim. Çekilişimizi anlatayım ve videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Daha çok çok tanıyacağız. Birbirimizi daha çok tanırız. Hemen çekilişimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Çekilişimizi anlatayım. Hemen şöyle arkadaşlar bugün çekilişimiz ayın 18'ine kadar sürecek. Becerikli Hanım Amine Huri ablamın kanalında her zamanki saatinde canlı yayınında çekilişi açıklayacak arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şeyler çok basit. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ve videolarımın arasında ister kalemle veya halka ile yap sat adlı yani başlıklı videomu baştan sona kadar izliyorsunuz ve altına çekilişe katıldım yazmanız yeterli arkadaşlar. Bu kadar basit. Sadece İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma abone olacaksınız ve videolarımın arasında geçen hafta yapmıştım o modelimi. Videolarımın arasında ister kalemle veya halka ile yap sat başlıklı videomu baştan sonuna kadar izleyerek çekilişe katıldım yorumunuzu da bırakırsanız alt kısmına, yorumlar kısmına çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay, çok da basit bir yöntem arkadaşlar. Sadece birbirimize abone olacağız. Videomu baştan sona izleyeceksiniz ve altına bir yorum bırakacaksınız. Bu kadar. O kadar basit bir yöntemle yani. Şimdi şöyle hediyelerimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Hediyelerimiz çok güzel. Çok da cıvıl cıvıl hediyelerimiz var. Hediyelerimiz iki tane kutu hediye edeceğiz arkadaşlar. Şöyle örgülerinizi, iğnenizi, tığınızı, şişinizi koyabileceğiniz bir kutu arkadaşlar. Kutumuzun istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Mor, pembe, başka tonları var mı, başka renkleri var mı tam bir bilgim yok ama istediğiniz renklerini sorarsınız. İstediğiniz rengi de kazanan kişi seçebilir. İster pembe, ister mor. Bendeki olan mor tonu arkadaşlar.
İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Yani öyle bir rahatlığınız var yani. Amine ablamdan dolayı o kadar rahat bir renk seçiminiz olacak. Hemen şöyle kuğu makası hediye edeceğiz arkadaşlar. Kuğu makasımızda da bende olan demirli olan sizler bunun pembe, mor, mavi renkli olanları var mı bilmiyorum. Tam bir bilgim yok. Çok güzel bir makas arkadaşlar. Hem ucu çok kullanışlı olan bir makas arkadaşlar. Bazı modellerle görmüşsünüzdür belki. Videolarımda da var. Bazı modelleri bu makasımın ucuyla yapıyorum. Makasımın ucunu kullanaraktan yapıyorum. Videolarımda da, önceki videolarımda görürsünüz arkadaşlar. Videolar kısmında hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de var. Makas ucuyla olsun, pipet ucuyla olsun. Envai çeşit modeller var arkadaşlar. İzlemenizi de tavsiye ederim yani. Çok güzel modeller var. Fiyat bilgisini dediğim gibi kişinin işçiliğini bilmediğim için ve kullandığı markaları, kullandığı kaliteyi bilmediğim için çok fiyat bilgisine girmek istemiyorum aslında açıkçası. Bazı videoların fiyat bilgileri var. Fiyat bilgilerine çok nacizane giriyorum. O yüzden de. Hemen şöyle diğer bir arkadaşımıza da bir tane yazma hediyemiz olacak. Bu yazmamız nasıl bir yazmaymış arkadaşlar, ben hiç bakmamıştım. Şöyle bakalım birlikte. Bu yazma tabii ben size örnek olarak göstereceğim bir yazma olacak. Bu Cenk markaymış arkadaşlar. Cenk markanın böyle güzel bir modeliymiş benim elimdeki şu anda. Kiremit tonunda, koyu kiremit mi? Evet. Şöyle rengi biraz turuncu gibi gözüküyor ama koyu kiremit. Parlak değil yani arkadaşlar. Bu model de güzelmiş. Ben biraz böyle çiçekleri, böcekleri, modelleri çok takip ettiğim için benim için modeller ve renkler çok önemli. Dediğim gibi arkadaşlar bir tane arkadaşımıza da böyle bir güzeller güzel bir yemeni hediye edeceğiz. Bu benim elimdeki olan yemeni arkadaşlar. Sizler istediğiniz modeli kazanan arkadaşımız seçecektir. Yanında da ister iğne ister tığ bir hediyemiz daha olabilir. Üçüncü olan arkadaşımıza sanırım hediye edeceğiz yazmayı. Yanında da iğne veya tığ ne isterse ona göre bir hediye daha koyacağız arkadaşlar. İsterse de bu yazmadan istemiyorum, çiçekli olmasın diyorsa da böyle tek renk yazmalarımızdan da hediye edebiliriz. Tek renk yazmaları da çok güzel, çok kullanışlı. Ben genelde kaşmirin yazmasını kullanıyorum tek renklerde. Yani çok güzel renkleri var. Kaşmir'in de çok güzel bir kalitesi var. Cenk ve Kaşmir, Reyyan hepsi çok güzel.
Genelde ben kaşmirden kullanıyorum. Genelleme olarak tek renklerde kaşmiri tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar çekilişimiz, dediğim gibi çekilişimize katılmak çok kolay arkadaşlar. Çekilişe herkes katılsın. İstiyorum ki çok kişi kazansın. Ama malum 3 kişi kazanacak. O yüzden herkese bol şans diliyorum. İzlediğiniz için de bana teşekkür ediyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Katılan katılmayan tüm arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarla, başka modellerle, başka çekilişlerle inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.